Böbreklerim için su içerim ben. Karaciğerim depolar her şeyi. Akciğerlerimle nefes çekerim ben. Bağırsaklarımla yediklerimi atarım. Organlarıma çok iyi bakarım ben. Sağlıklı beslenirim, organlarımı korurum ben. Merhaba arkadaşlar. Küçük hastamız bugün beni ziyarete gelmiş. Ona vücudumuzun içindeki organlar hakkında bilgiler vereceğim. Siz de dinlemek isterseniz videomuza bir göz atalım. Kalp.